İnsan ya Allah'ı korkudan ağlar ya Allah'ı sevdiğinden ağlar. O zaman Allah'ı korkudan ağlayacaksak ayet-i kerime belli, Tevbe ayet 82. Yaptıklarımızın cezası olarak az gülüp çok ağlamamız gerekiyor. Şimdi çok ağlarsak yaptıklarımızdan dolayı biz rahmete nail olduk. Çünkü tövbe ettik, ağladık, Allah bizi affetti. Rahmete, manevi rızıklara biz gark olduk. Manevi rızka eriştik. Kim tövbe eder, Allah'a yönelirse hiç günah işlememiş gibidir. O zaman hatta kim tövbe eder, Allah'a yönelirse işlemiş olduğu günahlar daha önce hayra döndürülür, sevaba döndürülür. İşte ağlayaraktan o kimse manevi bir buluta, manevi bir rahmete erişti. Ve manevi bir buluta, manevi bir rahmete erişerekten ne oldu? Ebedi mutluluğu yakaladı. Rabbim onlardan eylesin.